Yani ürün fiyatları kalitesine göre piyasalarda belirlenmesi lazım. Biz bunu hep söylüyoruz. Piyasa şartları nasıl oluşmuş? Bu fiyatlar açıklanmadan evvel Çukurova'da 9 ile 10 arasında oluşmuş. Güneydoğu'da baktığımız zaman orada da aşağı yukarı 9 ile 10 lira arasında fiyat oluşmuş. Arpa'da da 7-7,5 lira arasında fiyat oluşmuş. Böyle bir piyasa var. Bir de bunun tabii ikinci ucu nedir? Dünya fiyatlarıdır. Dünya fiyatları da 250 dolar bazında buğday ton fiyatı olarak gözüküyor. Arpa 190-200 dolar ton fiyatı olarak gözüküyor. Dünyadaki tarımsal üretim yapan ülkeler de bunu tartışıyor zaten şu anda. Bugün Rusya 700 rubleye kadar destek veriyor çiftçisine. Bugün Rusya'da oluşan fiyatlar dünya fiyatlarının etkisi altında mı? Etkisi altında. Maliyetleri kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. Ama devlet destek veriyor. Biz de borsalar olarak, sektörün içindeki şahıslar olarak hep bunu diyoruz. Dünya ile paralel gidelim. Dünyanın altında fiyatımız olmasın. Ama çiftçimizin üretim maliyeti yüksekse bunu desteklerle çözelim. Geçen sene buğdaya 1000 lira ürün desteği verilmişti. 300 lira civarında da üretimle alakalı bu enerji desteği, mazot desteği ve sertifikalı destek verilmişti. Biz bu sene 1000 lira olan bu buğdaydaki bu desteğin 1750 liraya çıkması için biz teşekkür ediyoruz. Şu anda spot piyasada, borsalarda kaliteli arpa ve kaliteli buğday devletin müdahil fiyatının üzerinde işlem görüyor şu anda. Böyle de bir süreç var. Biz buna seviniyoruz. Üreticimiz de kaliteli ürününe devam etmesi lazım. Bugün birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf arasındaki her baremde 500 kuruş fiyat farkları oluştu. Bu da nedir? Kalite ön plana çıksın diye. Bu da sevindirici bir olay.